Merhaba arkadaşlar, Nefis Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem vişneli ve çikolatalı kek yapacağız. Tadını doyamazsınız. Kekimiz için karıştırma kabıma oda sıcaklığında üç yumurta, iki yüz gram toz şeker, on gram şekerli vanilin koyuptan sonra mikserle iki dakika çırpalım. Ele elli gram kakao, on gram kabartma tozu koyup eliyorum. Ardından yüz gram eritilmiş tereyağı ve iki yüz mililitre ılık süt ilave edipten sonra tel çırpıcıyla güzelce malzemeleri karıştıralım. iki yüz gram un ile koyup eliyorum hamur güzel kabarması için ve tel çırpıcıyla güzelce çırpalım. Hamuru bu kıvamında olmalıdır. Kare borcam sıvı yağ ile yalıyorum ve hamuru döküyorum. Spatula ile düzeltiyorum. Hamuru eşit dağıtmak için kalıbı birkaç kez döndürün. üç yüz gram vişne difrizden çıkarttım ve erittim. Üzerinde iki yemek kaşık toz şeker koydum ve vişnenin suyunu süzdüm. Şimdi keki üzerinde vişne tek tek diziyoruz. Önce ısıtılmış yüz seksen derece fırına koyuyoruz ve yaklaşık otuz dakika pişiriyoruz. Şimdi çikolatalı sosu hazırlayalım. Tencereye beş yüz mililitre süt koyup bir paket çikolatalı sos ilave ediyorum. Tel çırpıcıyla güzelce çırpıyorum. Sos orta ateş ile pişiriyorum. Kaynadıktan sonra ateşi kısıyorum ve ara ara karıştırarak bir dakika pişiriyorum. Bu arada da keki de pişmiş, kontrol yapalım, kürdan temiz çıkmalıdır. Sıcak kek üzerine sıcak sos döküyoruz. Keki soğumaya bırakıyoruz. Keki soğuduktan sonra kare şeklinde kesiyorum. Fıstıklı ve vişneli süslüyorum. Kek şahane oldu. Mutlaka denemelisiniz. Eğer video beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Afiyet şeker olsun.